Okay.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zula oynuyoruz. Yanımda Doğaç ve Kayra var. Merhaba.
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 Ne yapıyorsunuz?
Ya ben oynayamıyorum. Bir şey yok.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Zula Türk yapımı bir oyun. Ben de daha yeni başladım.
Ya arkacıya bak valla.
Bunlar oynuyordu, ben de oynadım. Ya resmen CSGO'nun aynısı yani, çok güzel olmuş. CSGO oynayacağıma gelip hep bunu oynarım, daha iyi. Muhteşem bir oyun. Gelirseniz klanımıza arkadaşlar bekleriz.
Lan.
Abi adam öncedendir oynuyor, 11 level olmuş, ben de 5'im daha.
Abi, ya abi daha dün başladım oyuna. Ne alaka?
Dün mü?
Evet.
Harbi mi?
Evet.
Abi sonunda silah değiştiriyorum.
Nasıl 11 level kastın oğlum sen?
Ha, TŞK öldürülmüş.
Ya sıçayım senin işine ya. Üf. Üf. Neredesiniz?
Ya yemek kokuyor. İkide bir gözüm oraya doğru kayıyor. Bana ne ya?
Yemek mi kokuyor?
Oynayamıyorum
Yemek mi kokuyor?
ben. Ha, ne bileyim ben ama.
Nerede? Ho ho, bıçak attım.
O pizza kokuyor. <gasps> Ben kendim mi alıyorum bu kokuları? Hayal mi lan bunlar yoksa? Oğlum vallahi pizza kokuyor.
Sadece hayalinde görüyorsun sen onları.
Aynen.
Oha. Oha.
Bakın Algida. Maraşal.
Herkes oraya gidiyor falan.
Abi oynayamıyorum.
Ben de oynayamam.
Ya olamaz böyle bir şey. Olamaz böyle bir şey.
Olmaz böyle şey. Olmuyor derken. Orada birini mi gördüm?
Ya tam da mermi bitecek zamana vurdu. 22 canı kalmış.
Ya niye söylüyorum sana, söyle diye doldu mu? Oha, o senin de 22 canın kaldı.
Oha.
Buralık. Kendi canımı sana verdim, o yüzden öldüm ben bir kere.
Vallahi mı?
Ya abi.
Ya o aradan da o kaynadı.
Ya İbneye bak ya. Gusüllü pezevenk. <laughs>
<laughs> Ne oluyor lan?
Wolf Team'de onun adı gusüllü pezevenkti. Pezevenk. Pezevenk nereden çıktı? Ya oha ya.
Ne var kardeş? Ne lan?
Ya. Ya olamaz ya.
Ta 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 ta.
Olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz.
Olamaz olamaz. Biz telif yiyeceğiz ama neyse.
Olamaz, olamaz. Sensiz halim.
Ya çok güzel kokuyor.
Ne kokuyor lan?
Pizza. Kesin burada biri var.
Pizza, pizza, pizza. Ya! Hanım koş keleşimi getir, ben savaşa gidiyorum.
Ay ay.
Kim bomba attı buraya?
Abi oynayamıyorum.
Bombanızı keserim ha.
Biz çok oynayabiliyoruz sanki.
Ya oha.
<laughs>
Hanım koş keleşimi getir, ben gidiyorum.
Bakalım.
Hanım koş keleşimi getir.
Bir tane, iki tane vardı. Birini sana yaptım. Birini. Öldün öldün.
Hop.
Gerçekmiş. Hey. Bu ne ya?
Abim mi geldi?
Evet.
Birazcık konuşun lan, sessiz olmayın.
Ne oldu?
Ne oldu mu?
<laughs>
Oha, 107 numaralı. Abi makrolu klavyeler var.
Bir dakika.
Makrolu klavye var burada.
Master Şokla.
Oğlum bunların şeylere adı neydi? Mouse'ları benim mouse'umdan daha iyi lan. Oğlum bunların bilgisayarın kasası ana arkadaymış. Ben de alta bakıyorum.
Abi nefret ediyorum şu gerçekten.
Bunlar bilgisayar mı? Bu ne lan? Aa, tabak buldum, yiyeceğim yemek. Tost var.
Beyler tuvalete gelin, sıçıyorum. Tuvalete gelin lan, sıçıyorum ben.
Geliyorum.
Ha.
Birinize de bıçak atamadım be.
Hadi gidelim Osman.
<laughs>
Oha.
Ya şu telefondan gelen bildirimlere gıcık oluyorum. Sabahtan beri bildirim geliyor ya. Kasap. <sighs> Kasi'yi hiç sevmem. Ya hatta bana karşı yapılan kasiyi hiç sevmem. Ya telefondan bir şeye bakarken niye öldürüyorsun beni?
Bak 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 arkacı arkacı bak bak bak.
Ah. Ya orada doğdum oğlum, ne yapayım?
Arkacı arkacı arkacı. Karşındakiler pro olabilir ama devamını unuttum. Lan Aytunç oynuyor mu bu oyunu?
Hayır. Ya oğlum o hep Minecraft Minecraft.
Niye oynamıyor? Deli çocuk ya.
Biz de Minecraft oynarız da o kadar değil yani.
Ya ben Minecraft'ı bıraktım.
Ben istiyorum.
Bağımlılık yapıyor. Adama bak ya. Geçti beni.
Aldım.
Ya şimdi sen bittin o.
İki kilo öndeyim oğlum.
Ya bari bir kase atma da. Bana karşı kase atma. Ben şunu bir öldüreyim. Geçeyim birazcık şunu. Bir dakika lan 19-17 mi?
Abi taramalı almamışım.
Neredesin bakalım. Ya oha korktum lan. Şu an çok fazla bir şekilde oyuna dikkatimi verdim. Dikkat. Mouse kaymadı o tarafa ya. 48 canı kalmış.
Ya abi niye info veriyorsun ya?
<laughs> Aynen.
Ayıp, ayıp değil mi? Allah Allah.
48 canı kalmış oğlum, git öldür onu.
Ya.
Nerede olduğunu görmedim ben.
Enis seni gördüm şu an.
Oha seni gördüm dedim, ben de arkama bakıyorum. 48 canım var, bittin oğlum sen.
Neredesin oğlum?
Aha.
Oğlum sağıma soluma kollamaya çalışıyorum var ya, deli oluyorum ya. Sağa bak sola bak sağa bak sola bak. Şimdi. Her yere dolaştım, yoksunuz. Neredesiniz oğlum?
Kendin mi oğlum?
Ya abi ama sen CSGO oynuyorsun.
E ne yapayım?
Alışıksın.
E sen de oyna.
Ben fakirim, alamıyorum.
Warzone oyna.
Sen de Wolf Team oynuyorsun.
Az önce beni öldüren kimdi?
Wolf Team oynamıyorum ben ya.
Wolf Team.
Wolf Team. Ben Wolf Team'i hiç sevmem.
Ben çok küçükken oynardım.
Ya he he abi. Ben geçen gün
Oynardım. Oynardım, sizinle oynadım sonradan. Bugün de sildim işte. Gereği yok. Ya of, oğlum gel yiyorsa bıçak gel, yiyorsa bıçak gel.
kazandım.
Oradan öyle vurmak oluyor baba bak. Farka bak ya, 23'e 24 mü? 22 mi neydi? 22 söyleyemedim, boşver.
Bir...
Yeter ya.
Yok abi bu kadar video çok kısa olur.
Aa, seviye atlamışım. Oğlum ikinci bölümü de gelir ya.
Ya abi bir maç daha atalım. İzleyicilerimiz.
Oğlum benim söylemek istemiyorum da bilgisayarımda yer yok oğlum. Onun için kapanıyor video. Neyse arkadaşlar, hatta şöyle bir klan da göstereyim de ben. Master Group arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu an kaç kişiyiz lan biz? 2 kişiyiz şu an. Daha bugün açtık, 10-15 dakika oldu. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atın ve abone olun arkadaşlar. Bay bay.